Evet arkadaşlar, makinamızı tanıtıyoruz. Şimdi de kimyon çekeceğiz. Ee, yedi litrelik krom kazan, çelik bıçak, bir H P motor gücü var. Dakikada on iki bin devir yapıyor. Göster kovan için boş olduğunu. Döküyoruz kimyonumuzu. Evet. Kimyonu çekeceğiz arkadaşlar. Kapağını kapatıyoruz. Kimyonumuzu çekiyoruz. Arkadaşlar kimyonumuz harika oldu. İşlem bu. İncecik toz gibi. Kimyonumuz süper oldu. Makina süper maşallah.